Hayırdır?
Patron seni görmek ister.
Görmek istiyorsa gelsin buyursun, çayımız var.
Ali, zorluk çıkarma.
Ya gelmek istemezsen?
O zaman zorla götürürüz.
Öyle olsun.
Seher. Selam.
Aa, Ogün? Nasıl yani, tesadüf mü?
Yok, e, kafeye uğramıştım. Kızlar çıktığını söylediler.
Hı. Evet ya, biraz kötü hissediyorum da kendimi, eve gidiyordum.
Vaktin varsa biraz yürüyelim mi? Seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii. Seni dinliyorum.
Bak Seher, ben lafı dolandırmayı çok sevmem. Net bir adamım. Ben senden çok hoşlanıyorum.
Nasıl?
Gördüğüm ilk andan beri. Senden o kadar etkileniyorum ki. Kendimi işe dahi veremiyorum.
Yani ben ne diyeceğimi bilemedim ki şu an.
Ya bunda aslında bu kadar şaşıracak bir şey yok. Çünkü kim olsa senden etkilenir. Duruşun, bakışın, disiplinin, işine dört elle sarılman.
Evet ama hani ben seni pek tanımıyorum ya.
Seher, o zaman bana biraz zaman ver. Zaman ver ki sana baba parasıyla caka satan zengin bir züppe olmadığımı ispatlayayım. Seher, sevgilin mi var?
Hayır.
Şu okuldaki çocuk.
Ali. Ali benim okuldan normal arkadaşım.
Tamam. Ama sorun yok.
Yani bir sorun... Sorun şu ki benim tabii zamana ihtiyacım var. Yani seni tanımak için, senin...
Ne oluyor ya?
Dur! Dur!
Burada kal, burada kal, burada kal.
Dur!
Buraya gel.
Ogün, Ogün dur!
Abi tamam.
Ogün. Ogün tamam yeter, vurma. Vurma, polise gidelim.
Abla söz bir daha yapmayacağım.
Ogün tamam vurma.
Kalk ayağa. Kalk. Yürü git buradan. Gözüm görmesin. Yürü.
Niye bıraktın? Polise gitseydik.
Uğraştığımıza değmez. Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim sağ ol.
Al.
Teşekkür ederim. Ogün ya ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Eve gideyim ben, olur mu?
Hadi gel seni eve bırakayım.
Tamam.